Cırmıntay, cırmıntay. Kıçın kıçın kıçın. Ben niye buradan başladım direkt? Oğlum bu oyunda benzer book var ha. Mavi, kırmızı, sarı, pembe. Çok güzel. Kimse beni görmedi ha. Niye oradan başladım ben? Dur dur gurbet atsam. Sarı, mavi, kırmızı çok güzel. Ha burada şu görevleri bitirdim. Niye etkilemez ki? Oha, sağ tarafta beş tane görev var. Kuşu kuşu.
Bordo katil.
Abi sessizlik. Tamam. Tamam. Arda sendeyiz.
Bir, bir benzin görevinin sonuncusunu yaptı. Şey gelmedi. İki elektriğin en son oradan o çıktı ve ölünün dibinden çıktı bu.
Bu arada ben hiç sola girmedim.
Bir dakika Arda Bey, siz sol taraftan geçtiniz elektrik odasına, ne oluyor?
Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Ben, spoiler Nurse'ü en son yukarı doğru giderken gördüm.
Ben-
Böyle Altın,
Ben söylüyorum abi. Ben, benim
Ben
Bir dakika.
Abi,
Bekle bekle. Ben de info versem. Ben PlayStation görevime giderken Spoiler e, Nurse'ü yan yana bir şekilde sol tarafa giderken gördüm. Başka da hiçbir şey görmedim. Artı Spo nereye gidiyordunuz orada?
Seni hiç alakadar etmez lan.
Şu geri zekalı asabilir miyiz? Şu geri zekalı asalım.
Asalım abi.
Asalım abi. Geri zekalı asalım. Amına kodumun artisti. Senin ya. Ulan oğlum. Senin mahallede dediğin abiler abilerim bana abi diyor lan göt dairesi. Senin kimi şekil yapıyor lan? Ha.
Ya bir dursana bir şey Birincisi Bordo son o benzinin sonunu doldurdu ve bardo olmadı.
Ya.
İkincisi de ölünün oradaydı yarrak kafalı, anladın mı? Benim vereceğim iki info budur.
Oğlum ama
Arda Bey siz sol taraftan geçeceğiz Arda Bey. Biz herkes sağdan girdik.
elektrik oğlum, ele, bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim. Oğlum elektrikten oğlum ama siz ama oğlum bir şey söyleyeyim.
Biz beraber
Siz elektriği açtınız ama oradan çıktınız. Üçünüz aynı odadan.
Elektrikte değildi ki ölü kanka. Holün tam girişinde kapının
Holün tam girişinde
Tam işte.
Spo o zaman Spo.
Spo'yla Nurse çık oraya.
Oğlum Bordo elektrikte açtınız ya beraber. Bordo sen bir kişi daha.
Evet ben elektriği açtım.
Kanka ama Bordo soldan geldi.
Evet, Ben sola hiç girmedim.
Ben
Sola hiç girmedim.
Katil.
Kameranın o tarafa
Ege abiyle Spo abi.
Kam kameraya gittim geri döndüm.
Abi, Bu arada ses seneni sikeyim. Tek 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 tek.
Bir dakika ben, ben bir şey demek istiyorum. Biz Ninja ile sağ alttaydık bir saniye. Şu anda iki tane büyük suçlu var.
Oy ver boş yapma.
Bak iki, bir dakika oğlum. İki tane büyük suçlu var. Birisi Bordo, birisi Split. İlk başta Split
Abi ben suçlu değilim.
Ben bir soru soracağım.
ya. Ben
Ben bir dakika bu arada bir dakika. Bu arada Spo delikanlısın değil mi sen?
Kur'an-ı Kerim çarpsın delikanlıyım.
Delikanlı mısın? Imposter mısın?
Tamam, delikanlı. Değilim birader. Kur'an çarpsın.
Aa.
Abi yemin ederim.
Niye adamı?
Tamam niye şu an boş boşuna Split'e bize şey yap.
Az şunu ya.
Aslan.
Ver oy ver Split hadi be.
Bir saniye ben daha konuşmadım
Ya ne konuşacaksın yarram?
Hadi be.
Ne konuşsun bıraksana ağzını siktiğim artisti. Mahalle delikanlısı artist.
Abi burnunla beraber beş nokta üç I Q'sun. Bak burnunla beraber.
Tamam.
Beni astırdın ya. Sana yazıklar olsun.
Oğlum sen git Rammus'a ver.
Ben diyorum abi Bordo katil amına koyayım.
Sen ne kadar bak.
Geri zekalı.
Beraber görev yapıyoruz, hala konuş.
Şey sessizlik.
Sessizlik.
Kıçın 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 kıçın.
Burada bana bir daha üç I Q dersen amını yararım.
Yok demedim.
Eee.
Bu ne ya? Bir yerde yüz tane görev olmaz ki ya. Bir yerde yüz tane görev olur mu ya? Olamaz ya. Kıçın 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 kıçın. Bak klip beni gördün. Ha beni gördün, gördün mü? Beni gördün. Ha beni gördün. Çok güzel. Jetton, Lepton, Sikton, Severnun. Amına koydum şey nerede? Pembe, mavi, kırmızı, sarı. Oğlum gezegenleri bilmiyorsanız yapacağım bir şey yok. Arda beni öldürsen hayatını sikerim. Öldürmedi beni. O zaman Arda impostor değil. Aynen, büyük ihtimal değil. Amına koyayım korktum.
Amine.
Bir dakika.
Double kill geldi. Double kill geldi. Double kill geldi.
Bir dakika, oyunda iki impostor var. Tamam, okey. Ben ve ben Arda, sonradan Ege geldi. Ama e, Ege daha sonra geldi. Hasan ölüyü nerede buldu?
Ben- Gelmese-
Çok önemli. Arda ölüyü nerede buldu?
Abi sessizlik.
Söyle bebeğim.
Muti'yi eee dünkü olaydan yola çıkarak söylüyorum. Muti'yi bahçede sıçarken buldum abi. Bahçede sıçıyormuş yine. Yine kakası gelmiş.
Ağacın orada, ağacın
Bahçede bahçede sıçmış oraya. Oraya sıçmış. Tam temizlerken ıslak mendille elini silerken Muti'yi <laughs> reportladım abi ondan sonra da. Yani öyle ağaçtaydı abi. Orada bahçeye sıçmış köpek. Üstünü temizliyordu Muti. Üstünü kapatıyordu. <laughs> Orada buldum. Ama elektriklerde sıkıntı olduğu için kimseye göremedim. Benim ağaçta görevim vardı. Oraya gidiyordum. Muti orada sıkmışlar.
Abi bak infoyu veriyorum. Zeki Bordo ve kreplnk katil.
Ee, ben- Abi ben ışıkları açıyorum.
Tamam Bordo'yu ben açayım.
Tamam mal mısın?
Ee, bence Hasan Bey ve Zeki Bordo.
Vallahi değil. Ya vallahi değilim.
kill atıp- Abi.
Tamam bekle. Hop oy verme.
Oğlum.
Arda oy verme.
Özür dileyerek verdim ama vermek zorundaydım.
Bir saniye bir saniye.
Siktim oyunu, yemin etme ya.
Telefon çalıyor.
Oğlum ne oluyor lan?
Arayan kişiye bakıyorum. Arayan kişinin adı Müge Anlı. Ve bana diyeceği mesajı şu anda sizin yanınızda okumak isterim ki kendisi görmüş, kameralardan izlemiş. Şu anda katili bu kadar kişinin önünde söylüyorum. Hazırsanız katil ismi
Reklam reklam.
Ya hadi karı ya bana kodum ya.
Hasan, Hasan Bey, Hasan Bey.
Hasan?
Ne alaka amına kodumun sana abi, ben sana diyorum ki bak elektrikler.
Bu arada bir şey diyeceğim.
Self report yapmış. Self report yapmış.
Bu arada bir şey diyeceğim.
Self report
Self
Evet abi.
yapmış.
bu arada self report olmayı self report oldu çünkü ben e, can yerinden bakıyordum.
Ben bir şey diyeceğim. Aynen.
İki kişi aynı anda öldü ve report geldi arkasından.
Tamam o zaman
Abicim.
Oo.
Bordo ile Hasan Bey.
Ya Arda
Bordo ile Hasan Bey.
Abi siz aptal mısınız amına koyayım ya?
abi kır elektrikler vallahi Arda abi ya,
Tamam ben bir şey diyeceğim.
Abi.
Ya yemin et
şey,
Bu arada en son yaptığın görev neydi?
ya atsana şunu ben.
Bu arada en son yaptığın görev neydi?
Bordo, Bordo sen hayırdır birader?
abi communication'da bir
Bir dakika.
Bu ne bu ne kardeşim, yemin ederim yemin ederim Allah
dakikalık
Bu ne amına koyayım
çarpsın Kur'an çarpsın.
Ha böyle mi oynayacağız biz
yeminli meminli.
Ne? İşte camide miyiz
bu oyunu değil mi?
abi split ediyor ben edince mi sonra?
kardeşim?
El Fuat.
Oğlum Split
Asıldı Split.
Hayır.
ateist amına koyayım.
Asıldı.
Ma.
Split'in yeminine mi güvenilir?
Ben
Split ateisti sen de mi ateistsin?
Ve
demek
Ve
inanmıyorsunuz ki yan yana
ne Bordo olay.
hayran yarrağı. Ben Bordo'ya verdim.
Lan ne veriyorsun sen ya?
abi
Ne yapıyorsun lan sen?
Ee, bir dakika.
yan yan abi yan yanaydık diyorum.
Ben verdim abi.
Hala inanmıyorsunuz ki.
Hasan Bey biraz sıkıştınız gibi.
Abi beraberdik
Bordo
Evet kreplnk çok sıkıştım.
sizin
yaptığın en son görev nereydi Bordo?
Yarfını.
communication'da bir dakikalık görevim
Ee,
Communication.
vardı, onu yapıyordum.
Onu mu yaptın sadece?
Evet.
Başka nereye yaptın?
Evet kimse yoktu communication'da.
Sadece bu kadar mı görev yaptın?
Sağ üstte beraber gittik abi. Bir dakikalık görevim vardı.
Bu aptal bekliyor bir dakikayı.
Ee, şey kırmızı yaptım.
Bu bir dakikayı bekliyor aptal.
Niye üç ay
kime veriyoruz? Süremiz kalmadı.
Bordo'ya veririm yapsa.
Ha.
Arda eğer ki eğer ki
Doğru veremiyor musun kreplnk?
Ben
Bordo çıkmazsa
çıkmazsa
Bordo'ya verdim.
yarrağı yiyeceğiz.
sana olan güvenim sıfır.
Ananı sikeyim.
Evet.
Sıçtık abi. on beş F F.
I see you.
Ne oldu?
I see you Hasan. I see you.
Basayım mı düğmeye?
E bir zahmet. Double yersek öyle biter oyun. İyi double diyeceğiz çünkü. Ne board oyunu ne yarraydı.
Aa!
Double dedik abi, görüşmek üzere. Hasan'la İhsan double attı bize.
Ne yapıyor?
Hasan beni öldürdü bari. Senin ellerinde ölmek istiyorum Hasan.
Mal gecesi.
Şşş.
Woo! Bir tane
Sessizlik.
Günaydın.
Günaydın kanka.
Sessizlik. Sessizlik. Orospu Arda. Sen ne yapmayı planlıyorsun?
Ben değilim abi, bana yapma. Ben değilim.
Ne yapmayı planlıyorsun?
Bak bana gerçekten diyorum. Abi mantıklı düşün.
<laughs>
Double kill atıldığında ben senin yanındaydım amına koyayım. Ben nasıl olabilirim?
Ya yarram double kill diye ağlıyorsun orada bak, Bordo katil diye götünü yırtıyorsun, Bordo yatıyorsun sen daha.
Bordo hala katil olabilir. Yarram beş kişi var oyunda amcık.
Amına kodumun yarra.
Tamam ben bir şey diyeceğim.
Bordo'ya katil diye oynuyorsun çocuğa, ondan sonra diyorsun ki.
Hasan. Tamam. Bağırma bağırma. Amına kodum salak Arda'sı. En son hangi görev yaptın?
En son ben sizin yanınızda so- e, sağ üstteyken mor düğmemi açtım. Ondan sonra yandan derece düşürme görevimi yapmıştım.
Başka?
O ne demek lan?
Başka işte seninle beraber çıktık, sonra double kill reportu geldi zaten.
Başka görev yapmadın mı hiç?
Elektrik. Ondan önce benzin görevimi yaptım. Ondan daha önce sol alt tarafta tüp görevimi yaptım.
Aa, ondan önceki round da
Basayım mı?
Düşündürücü abi, düşündürücü.
ölü. Ölü. Ondan önceki round da ölü.
Ninja öldü. Ninja öldü.
H K'da buldum ağacın orada.
Oo!
Yarram ben. Lan beynini siktim. Azıcık kullan kullan.
Oo!
Büyük iftira.
Rammus! Bak yemin ediyorum bak balıkların hafızası bu kadar birazcık gelişik, bu kadar değil.
Arda.
Ben senin yanındaydım, double kill atıldı. Ben nasıl olabilirim ya?
Bu devirde babana bile güvenmeyeceksin dayımın oğlu.
Double oğlum, double olduğunu nereden biliyorsun?
Bu arada kardeş...
Ya ben zaten güvenmiyorum. Benim babam orospu çocuğu. Ben ondan mı bahsediyorum sadece?
Baban orospuysa ne yapalım oğlum?
Yeah yeah yeah.
Ey, sakinleş.
Hey hey, calm down. Hey hey hey.
Calm
Sen baba...
Easy bro, easy easy easy.
down bro.
Okay, easy.
Hasan.
Daha yeni bordonun üstüne oynuyordun katil efendim abi.
Hasan. Sen en son neredeydin?
İşte ağacın orada adam buldum ya.
Hasan nerede buldun?
Şu anki round mı?
Hayır.
Başka bir yerde bulmadım.
Ne yaptın en son, görevin neydi?
Abi en son ağacın orada bir görevim vardı. Onun altında tüp doldurma görevimi onları yapacaktım. Sonra oyun bitecekti. Bitmedi. Yani görevlerim bitmedi.
Peki sen ağacın oraya giderken elektrik kesildi.
En son labirenti çektim. Pini açtım. Onun yanındaki lab görevini yaptım.
Elektrik kesildiği zaman elektriğe niye gitmedin?
Evet.
Ben gittim açtım abi.
Abicim görevim vardı amına koyayım.
Yani
Yani sen gidiyor musun abi sabotaj atıldığı zaman sürekli?
gidiyorum tabii, Arda'yla birlikte geliyordum oraya.
Yes. Ya boş yapma ya. Sürekli gidiyorsun yani. Görevim varsa ben görevimi yapıp gidecektim abi.
Bence bak Hasan impostor olduğu sanki ortadacım, tamam mı?
Ne alaka şimdi?
Ama Arda'dan da şüpheleniyorum. Yüzde elli yüzde
Neresi
Bana şüphelenme abi.
elli.
ortada abi?
Bu arada geri zekalısı garanti impostor muydu Arda?
Nasıl ortada?
E, ya ben yüzde seksen eminim onun impostor olduğunu. Çünkü bir benzin,
Bak seni
Ee, şimdi double
ikincisi de
impostor çıkarsan amına çakarım.
atacaklar diye.
Tamam ben skip diyorum.
ben impostor çıkarsam gel beni çatır çatır.
Skip diyorum.
Kime, kime veriyoruz?
Şu an delil yok. Şu an delil yok. Delil yok abi, delil yok.
Ama
E delil yok da
Abi ben
İbo abi zaten oyun biter.
benim imposter olduğumu nereden biliyorsun zaman?
Ben
ben Müge Anlı'ya
Millet yarram yedi sana.
hissediyorum.
güveniyorum ve Hasan Bey'e basıyorum.
Oyun tarzı çok değişik Hasan. Dikkat çekiyorsun.
Ne alakası var abi amına koyayım ben?
Dikkat çekiyorsun. Dikkat.
Amına koyayım bir daha ölü bulup reportlasam götüm siksin ya.
Ben Müge Anlı'ya güveniyorum abi.
Ölünün yanında bekleyeceğim, gelsin report etsinler amına koyayım başkaları.
Bakalım Ege abi güveniyor mu Ege abiye?
Bana acil çay lazım. Ece.
Ege abi, Müge Anlı.
Ne yapıyorsun amına var ya?
Bayıldı bayıldı.
Şu an düşünüyorum, şu an düşünüyorum bir dakika.
Ne düşünüyorsun ya, boş yapma, siki var diye ya.
Kanka dört kişi sikip attı amına koyayım ne?
Yarrağımı.
Oh!
Aa! Burada bir
Ege abi
Hasan Bey skip
dümen var.
impostor olabilir mi?
atmış.
Bu Ece ile benzer.
Hasan Bey skip atmış diyor.
Kle. Arda.
İslam biz olsaydık
Abi.
Ben değil, ben değil amına koyayım.
şu oyun bitmişti yani. Mantıken bir, bir impostor öldü.
Bak sen sen babanı sikerim. Oğlum benzi Arda değil. Arda değil, Arda değil. Benzi hiç Arda değil. Benzi Arda değil. Arda olan ben Arda öldürürse yemin ederim hayatta kimseye güvenmem. Kimseye güvenmem. Duydun. Bak öldürdüğün an ki herkesi küserim. <laughs> Ya ben bu adama niye güvenmiyorum? Kıçın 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 kıçın.
Aa, bir, iki. Bu canlı gösterici mi? Ben de canlı gösterici. Baktım ve öldüm amına koyayım. Bak hemen gösterdi. Çok iyi bir alet. Amına kodumun kansız amcı. Arda oğlum, Arda, Arda. Arda. Sağ. Mangafa. Çok güzel. Aferin.
Abi Hasan Bey katil gördün.
Günaydın kanks.
Bitmiştir.
Ne?
Aa Ece dönmüş.
Amına çaktım.
Oh.
Lan Ege abi nasıl öldüreyim? Amına koydum sana, elektriği açmaya gidiyordum ben.
Ege abinin.
Üç kişi geçirin, aptala bak amına koyayım ya.
Evet bana güven kardeşim.
Oğlum aptal mısın sen?
Abi, bir dakika.
Oğlum Ege abinin yanında en son Arda vardı.
Bir saniye, bir saniye arkadaşlar.
Ya ben seni bıraktım.
Telefon açmam gerekiyor. Ee, ben konuşayım. Açayım. Evet kimsiniz? Müge Anlı, Müge Anlı konuşuyorum. Ee, aynen anladım tamam. Ben abi şüpheliyi buldum. Arda sen devam edebilirsin.
Oğlum Krep sen neredeydin?
Hasan bana krep atmaya çalış, hadi.
Krep neredeydin sen? Krep neredeydin sen?
Allah üç tane görev kalmış.
İnan,
Onlar da benimdir diyerekten görevlerimi yapıyordum.
Ne? Sen neredesin kardeşim?
Ee, bu kadar.
Neredeydin sen?
En son Weapons odasının üstündeki odadaydım.
Tam orospu değil mi?
Amına kodumun Arda'sı. Bak Allah aşkına bak dinle. Ben elektrikler gitti, elektriği açmaya gidiyordum. Rammus'la vesaire alakam yok kardeşim. Onu Ege abi de ölmüş, aynı zamanda kreplnk Weapons odasında olduğunu söylüyor.
Ne ya?
Ege abinin nerede olduğunu infosuna dair hiçbir bilgimiz yok. Elektrikler gitti, elektriği açmaya gidiyordum ben Arda.
Kardeşim elektrikler gitti, elektriği açmaya gidiyorum diyor.
Bir dakika Hasan Bey bir şey soracağım. Biz el basmaya giderken sen neredeydin?
Peki sana bir şey soracağım. Ofisten çıktın.
E benim amındaydım. Sağ tarafa el basıyordum.
Amına çaktım.
Arda'nın arkasındaydım.
Yarram ofisten çıktın, ofiste Rammus ölmüş.
Arda'nın arkasında. Oğlum ofisten çıkmadım ben gerizekalı. Sağ tarafta dümen çevirme görevinin oradaydım. Oradan geldim ben.
Yalan siz siktir lan.
Amına kodumun aptalı. Bir oyunu takip et ya.
Baba nasıl hakaret ediyor gördün mü?
A- Oğlum Allah, bak ben sana diyorum ki kardeşim.
Nasıl hakaret?
E, sağ, e, sağ tarafa el basmaya kreplnk neredesin dedi değil mi kardeşim?
Böyle de kendini belli ediyor zaten baksana.
Evet.
Orada sağ tarafta Arda'nın arkasındaydım. Değil miydim Arda?
Abi.
Evet.
Ege abiyle en son Ege abi Ege abinin yanında kim vardı Arda en son?
Aa, orada
Şu an yani şansı yok.
Ben de sen.
Ege abi de ölmüş.
Abi Arda Bey, Hasan Bey bize e, şu an manipülasyon yapmaya çalışıyor.
Kreplnk Weapons odasında. Bir saniye, Ege abi en son neredeydi Arda kardeşim?
Weapons'ın oralardaydı.
Weapons odasında Arda Kreplink'te Weapons'ın orada görev yapıyordum diyordu. Haberin olsun.
Arda üzerime oynuyor. Arda <laughs> bu hataya düşme artık. Bak bir anım var benim, anlatayım mı burada? Yeri değil ama.
Ben elektriği açmaya gidiyordum. Orada Ege abi bıraktım. Üstüne elektriği açmaya gidiyordum. Ege abi de ölmüş. Haberin olsun kardeşim. Yani istediğiniz kişiye oy verebilirsiniz. Bana da ver, sana da ver. Ben Rammus'u görmedim bile.
Abi şimdi mantıken şöyle bir şey var.
Ha soru kanki.
Rammus'un ölüsünü nerede buldun aga?
Ee, ölü kim ölmüş kim kalmış yerinde.
Canım çekti oğlum, bir şey yemek mi ya?
Nerede?
Kim öldü kim kaldı yerinde. Oraya bakıyorsun, ayna var. Ekran var.
Fıstık yerken canın çeker.
Vallahi abi orasını bilmiyorum ama Ege abi en son Weapons odasında beraberdik.
Bir şey içerim canın çeker.
Ondan sonra elektrik gitti.
İki tane de oğlum bedava amına
Elektriği açmaya gittim. kreplnk Weapons'ta görev yapıyorum dedi Arda. İşte
Evet sevgili seyirciler, yayınımıza hoş geldiniz. Şu anda yıldır
Şimdi mantıken şöyle bak. İki türlü de olur. Oğlum bak ben burada gene mal durumuna ben düşeceğim eğer kaybedersem.
Arda Bey.
Amına koyarım krep.
Bakalım impostor kim?
Hasan Hasan şöyle olabilir, tamam mı?
Kardeşim benim de telefonum çalıyor. Bir saniye. Efendim Kaan abi. Efendim Kaan abi.
Tamam, Abi konuş, bize seni asalım.
Kaan abi İstanbul is, e, şey benim abi impostor kreplnk değil mi abi?
Ben krebe
Arda öyle bir şey yaptı sen cidden.
Arda
Arda! Arda! Arda gerizekalı.
Ya oğlum bak Arda bilerek Hasan'ı bekliyorum.
Aa, ne oldu Kaan abi?
Beni öldür
Abi
Aptal mısın oğlum sen?
Beni öldür diye Hasan'ı bekliyorum.
He?
Hasan beni öldürüyor. Arkanda öldürüyor.
Ya kreplnk sen niye bir pisledin diyorsun amına siktiğim.
Ya oğlum aa, kod gözüküyor geldi.
Düz- Hasan abi açık lan, düz lan düz.
İslam.
Ha.
Kulağını beynini al Arda ya.
Kod gene bir şey olmuş.
Tamam ben atıyorum onları.
Mal Mal olduk oğlum.
Kod gene deşifre.
Abi ben dur ben geleyim.
Yazık vallahi.
Ya ya ya.
Sen gerçekten beyni yok.
Arda
Amcık kim?
Ya benim Weapons o benim Sen.
Amcık kim amcık?
Amcık tanıdık değil.
Amcık
Benim abi.
Tamam mıyız?
Abi benden iki tane var. Benden iki tane var.
Şey var.
Nurse Square yazsana. Nurse Square, Nurse Square biraz.
Şans. Azım hangisi sensin?
Nurse Square biraz.
Bak, Pembe bende, pembe bende ya.
Nurse Square biraz.
Kim gelmedi şimdi?
Pembe bende ya.
Benim benim benim.
Bağlan.
Bir benim.
Bekir, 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 Bekir Hasan.
Zeki orada bir benim.
Bekir X Bekir de
Lan Esra bana gelen şimdi salak Arda yazmış.
Ben girdim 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 benim benim.
Tamam mıyız?
Nurse geldi.
Bordo hangisin? Bordo.
Hayır ben Zeki Bordo bir benim. Zeki Bordo bir benim.
Pembe yazsana.
Dur ciddi yapayım istersen.
Zeki Bordo yazsana.
ismini değiştir.
Zeki Bordo biri mi atsam?
Bak, Bir olan Hayır, hayır, o benim.
Hayır, diğerini diğerini. Sadece Zeki Bordo.
Zeki Bordo. Ee, şu an
Krep bu sen misin? Evet bu sensin. Belli
attım.
Benim.
İşte abi baş, başardın.
Oğlum.
Rammus geldi.
Rammus oğlum bağlansana. Alo.
Kim gelmedi oğlum?
Hasan galiba.
Hasan Hasan yok Hasan.
Ama atsana şunu.
Önce geldi.
Hasan.
Bana kod atsanıza Nurse.
Atsana şunu. İsimsizi. Aman
Hasan hızlı gel Hasan. Hasan direkt gel.
O kod nasıl gözüktü?
Bas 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 bas.
Mal olduk moruk.
Ya nasıl başarısız?
Zaten maldın oğlum.
Tamam mısınız?
Babandır mal baban.
Hayır, bu Bu Hasan
Hasan girdin mi? Hasan, Zeki Hasan girdin mi?
Abi
Bu Hasan,
Hasan'ın
makro aç gir, makro makro.
Has, bu Hasan değil. Hasan'da bak benim benimki gibi şey var. Bu Hasan değil.
Benim de değil abi.
Aha. Hasan da galiba.
Attım. Yo değil değil.
Lan beni niye banlıyorsun?
Aa
Abi geri zekalı mısın?
Kim banlattırdı? Hasan değil diyen kim?
ben dedim.
Muti.
Allah
Ama neden dedim?
Gerçekten
Hasan
Azgın arı.
olmadığını düşünüyorum.
Ya
Ya Muti kafanı sikeyim ya.